on dokuzuncu yüzyılda Avrupa'da yükselen sınıf mücadelesi henüz sanayi devrimini gerçekleştiremese de Osmanlı toplumunda da hissedilmeye başlamıştı. Kendi burjuvazisini yaratmayı hedefleyen Cumhuriyet döneminde de sınıf mücadelesi keskinleşti. İşçiler için Cumhuriyet'in ilk yüzyılı yasak, katliam ve mücadeleyle geçti. Bir asırlık muhasebeye şimdi de işçi sınıfının gözünden bakıyoruz.
bin dokuz yüz sekiz Meşrutiyet'in ilanından önceki dönemde çeşitli işçi hareketleri söz konusu olsa da esas büyük hareketlenme meşrutiyet sonrası ilanı hürriyet grevleri dediğimiz büyük bir grev dalgasıyla o dönemde Balkanlar, İstanbul karşılaşıyor. Ağırlıklı kamu işyerlerinde bu grevler İstanbul'da, Selanik'te, yani Rumeli'de ve Anadolu'da bir grev dalgasıyla karşılaşıyoruz.
Osmanlı'daki yenileşme hareketi işçi sınıfını da etkilemişti. Ancak sınıf hareketlerini desteklemekten çok yasaklamayı amaçlamıştı.
Hemen arkasından bin dokuz yüz dokuzda çıkartılan bir kanun var, o dönemin sendika kanunu. Fakat bu kanun çalışanlara grev hakkı tanıyor ama sendika hakkı e, tanımıyor. Dolayısıyla sendika hakkı tanımadığı için e, grev hakkında bir anlamı kalmıyor. Özellikle zaten kamuda grevi yasaklıyor. Dolayısıyla işçilerin sendikal e, özgürlüklerinin gelişmesi konusunda gerçek anlamda bir düzenleme niteliği taşımıyor. Şimdi Cumhuriyet'ten hemen önce İzmir'de toplanan İzmir İktisat Kongresi'nde işçi lehine bir dizi karar alındı. İşçilere sendika hakkının tanınması, bir Mayıs'ın kutlanması, kadın işçilere doğum izninin verilmesi, fazla mesainin sınırlandırılması gibi bir dizi karar alındı. Bu kararların e, çoğu oy çokluğuyla alındı ama bunların yaşama geçmesi için epey bir e, zaman geçmesi gerekti.
Cumhuriyet'in kurucu kadrolarının işçi haklarına yaklaşımı sınıfsızlaştırma politikası üzerine kuruldu. Sınıfsız, imtiyazsız toplum söylemi öne çıktı. Egemenler yeni rejimi sınıfların inkarı üzerine kurmayı hedefledi.
Cumhuriyet'in ilanından sonra devletin nasıl bir ekonomik politika izleyeceğinin belli olmasına bağlı olarak e, çalışma yaşamı e, çatışmasızlık üzerine e, inşa edildi. Çünkü bir ekonomik istikrar arayışı vardı. Bu ekonomik istikrar e, sınıf çatışmasında olmadığı, çıkarların uyumlaştığı e, bir ortamda e, sağlanabilirdi. Bunun felsefesini de sınıfsız, imtiyazsız kaynaşmış bir kitleyiz söylemi oluşturdu. İdeolojik arka planında milliyetçilik oluşturdu. Tabii bu aslında sınıfların inkarına tekabül eden bir şeydi. Zaten bin dokuz yüz otuz birde o dönemin iktidar partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kabul ettiği e, programda halkçılık ilkesi doğrudan sınıfların inkarını, e, sınıfların varlığını inkar eden bir içerikteydi.
Yüzyıllık Cumhuriyet tarihinde işçilere yaklaşım yasak, lütuf ve vesayetle şekillendi.
E, meseleye böyle yaklaşınca bunu sistematik hale getirmek, kurumsallaştırmak gibi bir durum söz konusu oldu. Burada kullandıkları e, üç temel e, yöntem önümüze çıktı Cumhuriyet e, tarihi boyunca. Birincisi yasak, ikincisi lütuf, üçüncüsü de vesayet. Yani e, işçilerin kolektif olarak harekete geçebilme dinamiklerinin önüne geçmek için bu üç olguya dayanan e, bir sistem oluşturdular.
Tüm iktidarların ortak tutumu sınıf mücadelesini baskılamak, işçilerin örgütlenmelerinin önüne geçmek ve sermayenin çıkarlarını öncellemek oldu.
Yüzyıllık sürece baktığımızda Türkiye'de çalışma yaşamı e, yukarıdan devletin ve sermayenin e, gücüyle, kudretiyle e, işçi hareketini bir kalıba sokma, biçimlendirme e, çabası, buna karşılık da aşağıdan gelişen e, dinamiklerle, itirazla, refleksle, kırılmalarla ve bunların yarattığı bir gelgitlerle şekillenmiş e, bir süreç oldu.
Türkiye işçi sınıfının mücadelesi özellikle bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'yla sıçrama yaşadı. Anayasanın işçilerin örgütlenmelerinin önündeki engelleri kaldırmasıyla sendikalaşma hız kazandı. bin dokuz yüz altmış birde sendikacıların kurduğu Türkiye İşçi Partisi bin dokuz yüz altmış beş seçimlerinde on beş milletvekiliyle mecliste yer aldı. bin dokuz yüz altmış yedide Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun kurulmasıyla işçiler Türk İş dışında başka bir sendika çatısı altında bir araya geldi. Birçok fabrikada büyük grevler ve işçi eylemleri örgütlenirken giderek güçlenen işçi sınıfı Türkiye siyasetine yön vermeye başladı.
yüz yıl boyunca e, hükümetlerin programı değişti, amacı değişti, adı değişti, hükümeti kuran partiler değişti. Ama çok büyük ölçüde bu sistematik yaklaşım e, değişmedi. Tabii bu sistematik yaklaşım karşısında aşağıdan gelişen dinamiklerle çeşitli kırılmalar yaşandı. bin dokuz yüz altmış üç Kavel grevi böyle bir e, kırılmaydı. on beş on altı Haziran böyle bir kırılmaydı. seksen dokuz e, bahar eylemleri bu sistemin oluşturulmasına karşı aşağıdan biriken e, tepkinin e, yarattığı, e, ortaya koyduğu itirazın e, sonuçlarından da diye düşünüyorum.
Yükselen işçi hareketi sermayeyi ve egemenleri rahatsız etti. Kan dökmeye varan müdahaleler yaşandı.
bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedide Taksim Meydanı'nda bir araya gelen yüz binlerce işçinin üzerine ateş açıldı. otuz dört kişi öldü. Olay tarihe kanlı bir Mayıs olarak geçti. Türkiye'nin üzerine kara bir bulut gibi çöken bin dokuz yüz seksen darbesi işçilerin de tüm kazanımlarını hedef aldı. Grev yasakları, tutuklamalar, yargılamalar sınıf mücadelesini sekteye uğratsa da bin dokuz yüz seksen dokuz yılındaki bahar eylemleriyle işçiler yeniden mücadele hattına döndü.
Bizim için ihtilaller oldu. Bizim için bu ülkede yasalar değişti. Bizim için olağanüstü haller ilan edildi bu ülkede. Ve biz hep mevzilerimizi geri geri vererek gittik. Ve geldik, dayandık.
Şimdi yeni bir asrın eşiğinde işçilerin sınıf mücadelesi en canlı şekilde sürüyor. Peki işçiler ikinci yüzyılda nasıl bir cumhuriyet istiyor?
Cumhuriyet eğer e, önümüzdeki yüzyılda geçmişin de yaşadığı tecrübelerin ışığında başka bir perspektif ile inşa edilecekse, bu perspektifte e, belirleyici dinamiklerden birisi işçi sınıfı olacaktır. İşçi sınıfı da örgütlenme hakkını, grev hakkını, yani kolektif haklarına e, sahip olarak e, yeni yüzyılda Cumhuriyet'in demokratik içeriğini belirleyebilecek, sahip olduğu gücü e, aktive edip, e, formatlayıp yeniden dolaşıma sokabilecek bir hareket olarak ortaya çıktığında bunu yapabilecektir.
İşçi sınıfı var olduğu sürece, ki var olacak, bu kavga hiç bitmeyecek.
İstiyoruz! Ne istiyoruz? Ölmeyecekler! Nasıl? Nasıl?